Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Karsu Tekstil teknik analiziyle karşınızdayım. Ee, Karsu'ya baktığımız zaman altı nokta yetmiş dört ve yedi nokta otuz dokuzda destek fiyat aralığı bulunuyor. dokuz nokta altmış üç ve on nokta kırk dokuzda da, e, direnç fiyat aralığımız gözükmekte. Şu anda düşen kanal bandında hareket ediyor. Düşen henüz kırmış değiliz gördüğünüz üzere. E, burada bir de en ciddi burada nereye test etmiş? on iki nokta yirmiyi test etmiş ama burası şu an için, e, uzun vadede konuşulacak bir rakam olarak gözüküyor. E, şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman L S I hareketli ortalamamız kırk dört nokta elli altıda ve şu an yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. E, buradan stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız zaman, e, stokastik daha önce aşırı satım bölgesinde bulunuyormuş ve hissenin dip yaptığını düşünen yatırımcılar, e, yatırımcıların, e, tepki alımlarıyla birlikte yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş ama şu an yine, e, hareketli ortalamalarımız yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Yani tekrardan aşırı satım bölgesine girebilir. E, aşırı satım bölgesi, e, bölgelerinde hissede satışlar artar, bir süre düşüşünü devam ettirir. E, daha sonra hissenin dip yaptığını düşünen yatırımcılar buradan toplamaya başlarlar. Daha önce burada gördüğünüz üzere, e, geçmiş örnekleri var. Burada, e, aşırı satım bölgesindeymiş. Bir, e, tepki alımıyla yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmişler. E, Stokastik L S I'ye bakalım. E, Stokastik L S I'ye baktığımız zaman, e, Stokastik L S I'de yine aynı şekilde aşırı satım bölgesindeymiş ve bir tepki alımıyla tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş. E, fakat şu an yine burada da hareketli ortalama, hareketli ortalamamız yirminin üzerinde fakat yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. E, günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. Şimdi, e, dokuz günlük hareketli ortalamamızın altında kapatıp biraz güç kaybetmişiz. E, dokuz günlük hareketli ortalamamız sekiz nokta otuz dokuza tekabül ediyor. E, beş günlük hareketli ortalamamızın da altında kapatmışız. beş günlük hareketli ortalamamız, e, sekiz nokta otuz sekize tekabül ediyor. Şimdi burada sekiz nokta otuz sekizi hacimli bir şekilde kırabilirsek, e, buradan, e, güzel yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, ben bir de kısa ve orta vadeli bir yorumda bulunacağım. Şimdi sekiz nokta seksen biri e, kırabilirsek, e, kısa vadede yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. E, geri çekilirse de şöyle yapalım. Şöyle yapalım. E, yedi nokta seksen sekizde de, e, kısa vadede tepki alımı gelebilir. Daha önce buralardan tepki alımı gelmiş. Şu an yani indikatörlerine baktığım zaman, e, yönlerini aşağı çevirdiğini görüyorum. O yüzden yedi nokta seksen sekize onaya gelebilip, e, onaya gelip yedi nokta seksen sekizden bir tepki alımı ile karşılaşılabilir. E, burayı da takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bir de yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. E, yirmi günlük hareketli ortalamamız çıkmadı. Pardon. Hemen düzeltiyorum. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızda sekiz nokta şöyle yapalım kırk beşe tekabül ediyor. Yani, e, şu bölgeyi Şöyle yapalım. E, şu bölgeyi kırabilirsek hacimli bir şekilde buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Eğer burayı kıramazsak da yedi nokta seksen sekiz, e, yedi nokta otuz dokuz destek fiyat aralığını, e, test edebilir, buraya gelebilir, buradan onay almaya gelebilir. E, buraları da takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.